Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün size onluğa yuvarlama konusuyla ilgili ilk dersimizde en yakın onluğa yuvarlama konusunu anlatacağım. Çoğunlukla ikinci, ikinci sınıfta gördüğünüz konunun hatırlatması şeklinde olacak. Sonraki dersimizde, yani ikinci dersimizde ise üç basamaklı doğal sayılar da dahil olmak üzere onluğa yuvarlama konusunu bol örnekle anlatmaya çalışacağım. Önce en yakın onluk konusunu hatırlayalım. Sevgili çocuklar, sayıların hangi onluklar arasında olduğunu ve bu sayıların hangi onluğa yuvarlanacağını geçen yıl öğrenmiştik. Şimdi bu bilgilerimizi kısaca hatırlayalım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. yirmi üç sayısı bizim kullanacağımız sayımız. Bu sayı hangi onluklar arasında acaba? Sayıyı incelediğimizde iki onluk ve üç birlikten oluştuğunu görüyoruz. iki onluktan büyük ama üç onluktan küçük olduğuna göre yirmiden büyük, otuzdan küçük deriz bu sayı için. Sayıyı bir de sayı doğrusu üzerinde görelim nereye yerleşir? Şurada yirmi sayısını görüyorsunuz. Yanında da otuz sayısı var. yirmi üç sayısı tam bu iki sayının ortasına yerleşir. O zaman sayının yirmi ile otuz arasında olduğunu söyleriz. Peki hangi onluğa yakın? En yakın onluğu bulmak için ne, nasıl bir yol izlemem gerekir benim? Şurada sayı doğrusunu görüyorsunuz çocuklar. Biz sayı doğrusu üzerinde yirmiden otuza kadar olan bütün sayıları yerleştirdik. Ve yirmi üçü de bulunduğu yere koyduk. Acaba hangisine daha yakın? Evet, gördüğünüz, görüp hemen söyleyebiliyorsunuz. Ama biz daha bilimsel bir yöntem izleyelim. yirmi üç sayısı yirmi sayısına üç adım uzaklıktayken otuz sayısına yedi adım uzaklıkta. Evet, buradan yola çıkarak biz yirmi üç sayısının yirmiye daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Gördük zaten. Peki acaba yirmiye yakın olan bu yirmi üç sayısı hangi onluğa yuvarlanır? Onluğa yuvarlama konusunda nasıl bir yol izlemeliyim? Demek ki tablomuzu aynen yeniden açalım biz. yirmi üç sayısının yirmi ile otuz arasında olduğunu ve yirmiye yakın olduğunu biliyorduk değil mi? O zaman bütün sayıların en yakın onluğa yuvarlandığını bilerek şunu söyleyebiliriz. yirmi üç yirmiye daha yakın olduğuna göre yirmiye yuvarlanır. Yuvarlayalım o zaman. Evet, yirmi üç sayısını yirmiye yuvarladık sevgili çocuklar. Sayılar en yakın oldukları onluklara yuvarlanır. Deminden beri anlatmaya çalıştığım şeyin sebebi buydu çocuklar. Hangi onluklar arasında hangi onluğa yakın olduğunu söylemeye çalışmamızın sebebi buydu. Sayılar en yakın oldukları onluklara yuvarlanırlar. Peki başka bir örnekle bakalım, örneğe bakalım o zaman. elli altı sayısı Hangi onluğa yuvarlanır? Sayı doğrusu üzerine yerleştirelim. elli altı sayısı tabii ki beş onluk altı birlikten oluştuğu için elli ile altmış arasındadır. Peki hangi onluğa yuvarlanır? İşte sayı doğrusu üzerinde yerleştirdik. Hangi onluklar arasında olduğunu görebiliyoruz. elli altıyı da yerleştirdik. Bakalım elli altı sayısı elliye altı adım ama altmışa ise dört adım uzaklıkta. Uzaklığı fark ettiniz değil mi? Hangisine yakın? Elbette altmışa yakın. elli altı sayısı altmışa yakın olduğu için altmışa yuvarlanır. Yuvarlayalım altmışa. Evet, elli altı altmışa yuvarlandı. Başka bir örnekle devam edelim çocuklar. Bu sefer örneğimiz seksen beş. seksen beş hangi onluğa yuvarlanır? Yine seksen beşin sekiz onlukla dokuz onluk arasında olduğunu biliyoruz. seksen ile doksan arasında yani. Nerede bunlar? İşte sayı doğrusu üzerinde seksen beşi seksen ile doksanı yerleştirdik. seksen beş, seksene beş adım, doksana da beş adım. E, uzaklık eşit. Ne yapmam gerekiyor benim bu durumda? İki onluğa da eşit mesafede. Bu durumda sayımız sonraki onluğa yuvarlanır çocuklar. Eğer iki sayı iki onluğa da eşit mesafede ise kural sonraki onluğa yuvarlarsınız. seksen beş doksana yuvarlanır. Niye geriye gitmiyoruz? E, sonrakine giderek işlemimize devam edeceğimiz için. Peki çocuklar. Onluğa yuvarlamanın kuralına bakalım o zaman. Deminden beri söyledi, tekrar ediyorum, aslında fark etmişsinizdir. Onluğa yuvarlamada birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak gösterdim burada size. Eğer birler basamağında bir varsa bir, iki, üç, dört var ise o zaman önceki onluğa yuvarlanır. Buradaki örneğimizde yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç ve yetmiş dört yetmişe yuvarlandı. Eğer birler bas- kendi onluğuna yani. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz var ise bu durumda da sayılarımız sonraki onluğa yuvarlanır. Örneğimizde seksene yuvarlandığı gibi. Bunu dikkat edelim çocuklar. Biz onluğa yuvarlama yaparken birler basamağına bakıyoruz. Sayımızın kaç basamaklı olduğunun önemi yok. bir, iki, üç, dört ise birler basamağı bir, iki, üç, dört ise önceki onluğa, yani kendi onluğuna. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Basit bir kural değil mi? Hatırlaması çok kolay. Hadi bununla ilgili bir alıştırma yapalım. İşte otuz beş, kırk yedi, on dört, yirmi sekiz ve elli dört sayıları. Acaba bunlar hangi onluklara yuvarlanırlar? Bakalım. Yine sayı doğrusunu koydum ben. otuz beş hangi onluğa yuvarlanır? Birler basamağına baktığım üç onluk beş birlik. Hmm, otuz ile kırk arasında. Hangi onluğa yuvarlanır? Buna birler basamağı karar veriyor. beş. Birler basamağı beş ise nasıl yapıyorduk? Eşit mesafedeydi.
Evet, duydum sizi. Sonraki onluk diyorsunuz. otuz beş sayısı otuz beş ile kırk arasında ve kırka yuvarlanır. kırk yedi, birler basamağında yedi var. Sonraki onluğa yani elliye yuvarlanır. Ya on dörtte ne yapmalıyım ben? on dört, bir onluk dört birlik, yeri on ile yirmi arası. dört, birler basamağında dört olduğuna göre ona yuvarlanır. yirmi sekiz, yirmi ile otuz arasında. Evet, duydum sizi. yirmi ile otuz arasında birler basamağında sekiz olduğuna göre otuza yuvarlanır. Peki elli dört? elli ile altmış arasında ama birler basamağında dört olduğu için elliye yuvarlanır. Kolay bir konu değil mi sevgili çocuklar? Sayıların iki ya da daha fazla basamaklı olmasının bir önemi yok. Onluğa yuvarlama yaparken birler basamağına bakarak karar veririz. Şu görseli unutmayın lütfen sevgili çocuklar. Bu görseli unutmayın. Bu görseli sakın unutmayın. Eğer birler basamağı bir, iki, üç, dört ise sayı önceki onluğa yuvarlanır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise sonraki onluğa yuvarlanır. Sayının kaç basamaklı olduğunun bir önemi yok. Peki sevgili çocuklar, bu konuda bol alıştırma yaparak pekiştirmeyi unutmayın lütfen. Hepinize başarılar diliyorum.